Hepinize merhaba arkadaşlar, OYUNCU İZLE kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Evet, uzun bir zaman geçti, farkındayım. Tatildi, bayramdı derken biraz ara verdim. Sizleri özledim arkadaşlar açıkçası. Şimdi Zula'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Elimde Fatih var. Üsküdar sokaklarını altın üstünü getireceğiz. Lafı daha fazla uzatmayacağım. Hemen girelim bakalım. Birkaç tane tabi ekstralardan bir şeyler daha aldık. Zırh aldık, tepme azaltıcı aldık. Glow'umuz var, süper biliyorsunuz zaten. Üsküdar'ın altın üstünü getireceğiz. Bakalım kim kazanacak. Haydi bakalım. Tıt dırıt dırıt. Zula'nın en güzel, en popüler bölümlerinden birini oynuyoruz arkadaşlar. Üsküdar sokakları. Haydi bakalım.
Rakip takımı yok et.
Hadi hadi hadi. Haydi bakalım. Gel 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 gel. Arabayı tarama, arabayı tarama. Araba bize lazım olur bak. Auto X diyor bak. Sabret. Mekanlarına basacağız bak. Oo. Dur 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 dur. Bak arkadaşa bak. Haydi bakalım. Dur şuradan saldıralım. Buradan geliyorlar, buradan geliyorlar. Dur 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 bir dakika. Şu bombayı bir sallalım. Gel bakalım şöyle, gel bakalım. Baba baba. Salla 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 salla. Allah bak. Hop. Hoppa. Bombayı saldı. Bombayı saldı ve bak gitmemize izin vermiyor bak. Bir dakika bekle. Bak bir çıkalım. Bak bak geliyor bak geliyor. Bir, iki. Aferin sana, aferin sana. Adamın dibisin sen. Adamın dibisin. Aha buradaymış, buradaymış. Arkadaşlar saldıralım. Abi hepimize de Fatih mi var? Ne var anlamadım. Bak bekleyin. Bak bak bak. Oo, iki kişi tam kafadan abi. Başlangıcımız güzel. Arkadaşlar bak burada bizi bitirecekler. Sabredin bak. Oo, ben size demiştim. Sorun yok. Başladık. Hop gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel. Gel bak simit satarım. Alayınızı alırım bak. Bak paralar benden. Simitler sizden. Hadi bakalım. Dur mekanlarını kanalizasyondan basalım. Sessiz. Sessiz olalım arkadaşlar. Sessizce bak. Makaralara dikkat etmemiz lazım. Makaranın altında kalırsak ölürüz. Yukarıda herkes çatışıyor. Ben alttan çatışacağım. Kulağımızı alalım. Aynen. Gel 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 gel. Aa. Okey. Devam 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 devam.
Çıkacak. Ya bomba atacaklar ya gelecekler. Bak orada bak bak. Gel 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 gel. Bak bombayı salacak şimdi. Bak dikkat et kanka. Dikkat et. Bak. Bak bombayı saldım. Gelsin bakalım şöyle bir dakika. Gel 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 gel. Tam kafadan yapalım şöyle, gel buraya. Kaçma nere? Dur saklanmıyorum. Bekle geliyorum. Oo. Onun canı bayağı azaldı. Kahretsin, gel buraya. Gel buraya gel buraya gel buraya. Dur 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 bekle bekle. Simit vereceğim onlara. Bekle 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 bekle. Oo, iki kişi. Tam kafadan. Bekle hemen çıkmayın bak adamlar fena tarıyor bak. Bak tam şurada bir yerde bak. Bak. Bak bak fazla bekleme fazla bekleme gel buraya gel. Gel size simit vereceğim gel. Dur. Bekle bekle. Kanaldan gidelim. Kanaldan arkadan bastıralım arkadaşlar. Hadi bakalım. Simitçi geldi. Üsküdar simidi. Kim ister bakalım. Bak şimdi birileri çıkacak. Bak bir, iki. Ya çıkacak ya da ölecek. Yani dur bak. Birileri bomba salacak şimdi. Bak şimdi. Beni gördüler kesin. Ya hedef olarak alacaklar. Ops ben size demedim mi? <laughs> Gerçi enerjimi bayağı bitirdiler ya. Kaç, kaç, kaç. Oo, enerji baba. Efsane. üç, üç, üç. üç enerjili adamı indirdim yemin ederim. Bak gelsin buraya, gel buraya gel. Oo. Ah, tam da silahımı değiştiriyordum be. O hiç iyi olmadı. Acıdı. Zula kazansın. Hadi beyler. Hadi beyler gel buraya gel buraya gel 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 gel. Sen ne hayırdır oradan aşağı iniyorsun da böyle. Kardeş. Geliyorum. Bak bak bak. Tam burada bak. Tam burada. Yok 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 yukarı mı çıkalım? Bekle. Bekle. Oo. Ortalık kızıştı. Dur dur dur. Gel buraya. Oo, iki kişi, üç kişi. Alırım hepinizi. Bekle bekle. Şarjör doldurdum. Şarjör doldurdum. Abi bekle. Yemin ediyorum bekle. Uçurdunuz beni. Vallahi heyecandan uçurdunuz. Bekle yukarı geliyorum. Dur sakin. Hemen atla şuraya. Kimsin sen? Oo, oo bak bak bak. Gaz bombasını patlattı. Uyanıya bak. Bak bak bak. Bekle arkadaşlar. Kulağımıza bak daha seri olsun. <laughs> Vay uyanıya bak. Vay. Oradan bombaya patlattı yemin ederim. Vallahi helal olsun. Aa bunlar burada pusu kurmuş hala. Hiç bizimkiler nerede? Baksana. Tam oradalar. Bak şimdi gördüm. Bak bir köşede. Tamam geliyorum. Bak onu da indirecekler. Abi saldırın saldırın. Bak araba yıkama zamanı değil.
Gel lan buraya. Gel buraya, gel buraya. Hepinizi son aynı olacak. Of. Bak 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 tam şurada, tam şurada, tam bak bak beni indirecekler bak. Beni dest koruyun arkadaşlar. Öyle olmaz. Ya ya ben buradan vuruyorum, sen buradan vuramıyorsun. Bak şu elindeki silaha bak. Ya abi. Ya ben Fatih'le indirirken sen nasıl bir şey yapamıyorsun ya? Neredesin kardeşim? <laughs> Oo, ikimizi bir yandan indirdi. Süper. Harika, vallahi harika. Hadi oyuna girelim, girelim, girelim. Bak emlakçıdan ev aldım, geliyorum bak. Oo, sağlı sollu, sağlı sollu demek ya. Sağlı sollu, sağlı sollu bak. Muhtara bak. Ayıp ettiniz vallahi bak. Oo bir dakika. Kardeşim bak orada bekleme. Zaten yüzde kaç az çok minnacık bir şey kaldı. Bir mermiyle işim bitecek zaten bak. Bak bombayı da saldı. Tamam işim bitti be. Of. Şu koskoca mekanda bir tek ben varım. Üzülüyorum. Gel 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 gel. Sen ne hayırdır oradan çıkmışsın öyle? Ha? Gel Glock'umuzu alalım şöyle. Glock'tan sallayalım biraz. Glock'un tadına bakmayın arkadaşlar, var mı? Geldim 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 geldim. Mekan basmaya geldim. Sabret. Bak bak bak. Arkadan vurmak yakışmaz bize ama bazen yakışıyor işte. Bekle bekle. Buradan çıkabilirler bak. Dur fazla sabit durmamak lazım. Hadi bakalım. Aha, hop. Oo. Abi niye bir ateş atmadı ki bu? Bak Fatih'imi aldı bak bak. Gel gel gel. Ya sen kimsin de oradan çıkmışsın da. Hop ustam bak sen bizdensin. Hadi saldıralım, burada bekleme. Burada bekleme, saldıralım. Bak nerede bu adamlar? Nerede bu adamlar? Abi bak seni havada karada vururum bak. Öyle artist artist zıplama. Abi seni kim indirdi? Gel buraya gel. Sen mi indirdin lan bizim adamı, sen mi indirdin lan? Senin ağzını burnunu dağıtırım bak dostum. Dur çabuk şarjı doldur. Çabuk şarjı doldur. Doldur. Çok sinirlendim. Öyle bir. Geldim. Gelemiyorum. Koçaklı Emlak'tayım. Şu an bekleyin, Koçaklı Emlak'tan bir daire alayım. Tamam aldım, geliyorum. Bak. <laughs>
Kafadan.
Ya ben nasıl öldüm? O ölüyor, ben de ölüyorum ya. Çok enteresan bir şey oldu. Bak geliyorum. Bak dairemi aldım geliyorum bak. Şuradan bir yerden çıkabilirler diye düşünüyorum. Emmeyi sallıyorum sallıyorum. Sall ya ya görüyorsunuz arkadaşlar.
Maçı kazandın.
Salladım elde öldürebiliyorum ya. Böyle bir şey var yani. Gerçekten var. Evet arkadaşlar. Yapıştır. Zula kazandı. Biz kazandık. Ekipçe harikalar iş, iş çıkarttık. Şimdi arkadaşlar.
Fatih'le Üsküdar'ın altın üstünü getirdik. Beğen butonuna basın, like atmayı unutmayın. Destekleyin abinizi, destekleyin kanalımızı. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Haydi bakalım, görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. OYUNCU İZLE kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Evet, uzun bir zaman geçti, farkındayım. Tatildi, bayramdı derken biraz ara verdim. Sizleri özledim arkadaşlar açıkçası. Şimdi Zula'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Elimde Fatih var. Üsküdar sokaklarını altın üstünü getireceğiz. Lafı daha fazla uzatmayacağım. Hemen girelim bakalım.